Evet Muammer abi, inanır mısın? Şurada şu ara sokakta farklı yerlerde en az 50 sefer oturdum. Hani inan şurayı hani görememiştim. Bugün yemek yiyeceğim diye geldim. Çoğu kişi de öyle. Bizden önce az önce bir 10 dakika önce buradaki arkadaşlar da öyle. Hani konuma bakıp gelmiş. Ben de öyle hani şuradan en az 50 sefer geçtim. Hani hiç fark edemediğim bir, yani normalde bilindik yer aslında.
Halbuki oturduğun mekanda da çok söğüş yiyen olur. Ondan da görmemişsin.
Evet, hiç yani şurada Cumhuriyet Meyhanesi'nin hemen karşı sokağı oluyor burası.
Evet.
Çok bilindik bir yer. Böyle tezgahın burada, masalar var burada. Yazın zaten buralar full oluyor.
Aynen.
Şu an kış sezonu soğuk.
Tabii.
Bakalım benim de işte arkadaşım gelecek. O ne tepki verecek bakalım söğüş yiyeceğiz deyince.
İnşallah. Abone olacaktır. Başka tepkisi olmaz.
Hadi bakalım.
<laughs>
Seviyor sakatatı da bu da farklı bir tür gibi bir şey oluyor.
Yani.
Bakalım. Herkese merhabalar. Bugün Taksim'deyiz. İstiklal Caddesi'nin hemen alt tarafındayız. Muammer Usta'nın yanındayız. Kelle söğüş yiyeceğiz.
Hoş geldiniz.
Muammer abi nasılsın?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi bakalım kameraya da çıkmak istemiyor arkadaşım. O da biliyorsun yabancı. Bakalım nasıl bulacak lezzetini. Şimdi hep beraber bu lezzeti keşfedelim.
Burada mı şeyde mi? Niğde'de. Erdoğan benim annemin akrabası olur.
Ben ondan damadıyım abi de ondan söylüyorum.
Öyle mi? Sen nerelisin?
Çağlarlıyız abi.
Çavdar. He.
Çağlarlıyız abi.
Eyvallah. Sen abilerin paketini yap. Tamam, bir tane daha çıkaralım. Şey içer misin?
Bana şey yapma, maydanoz yapma değil mi maydanoz? Olmasın.
Maydanoz.
Soğandan şey acı biber.
Muammer abi, biz de porsiyon olarak alabilir miyiz ortaya, masaya? Kağıt üzerinde mi veriyorsun onu?
Evet.
Paketle paketle ver bana, paketle ver onu bana.
Çek onu da.
Evet, yoğunluk başladı. <laughs> Az önce sakindi, birden yoğunluk başladı.
Çek onu da.
Porsiyona yarım kelle mi geliyordu Muammer abi?
Evet, yarım kelle.
Biz o zaman bir hem denesin arkadaşım da şöyle bir ortaya alalım.
Şimdi yaptım zaten.
Yaptın mı?
Ha, yaptım da biraz daha takviye yaptım.
Harika.
Abi ne yaptık ya?
Tuz attık, kimyon attık.
Kimyon istiyor musun?
Evet, biraz olsun.
Kekik ister misin?
Az bir şey kekik. Süper. İki çatal koydun. Tamam, süper.
Masa var mı orada? Akşam masaya alalım sen o zaman.
Tamam, ben de öyle masaya geçeyim. Birer
Evet.
tane de ayran alırız. Evet, söğüşümüzü söyledik. Böyle porsiyon olarak istedik. Böyle maydanoz, soğan, kimyon, kekik var. Bu şekilde. Ya sandviç olarak da var. Böyle porsiyon şeklinde de var. İki türlü servis ediyorlar. Şimdi tadına bakıyoruz biz de. Gayet güzel. Evet Muammer abi, söğüşümüzü yedik. Kelle söğüşümüzü.
Afiyet olsun.
Şimdi arkadaşım çekiniyor kameraya çıkmaya. Yani direkt bir iki lokma aldı. Bu çok güzelmiş dedi. Hani ben kelle paça falan içiyor, onu biliyorum.
Eyvallah.
Seveceğini düşünüyordum. Öyle de oldu. Şimdi biz maç izlemeye gideceğiz. Muhtemel çıkışta yine ister mi bilmiyorum. Hani bir porsiyon söyledik.
Yetişemezsiniz.
Yetişemez miyiz?
Yetişemezsin.
Ortaya bir porsiyon söyledik. Yani 5 dakika sürmedi. İkimiz yedik bitirdik.
Eyvallah. Ben sana söylemiştim.
Evet, vallahi çok o soğanı, maydanozu, kekik, kimyon falan hepsi böyle harmanlanınca çok güzel oldu.
Abone olacak diye. <laughs> Aynen.
Ellerine sağlık. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.